Elislerinet YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar sizlere bugün yeleklerinizde kullanabileceğiniz farklı bir lastik örgü modelinin yapımını göstermek istiyorum. Bakın burada hem haroşa örgü hem fantazi lastik örgü ikisi bir arada kullanılarak yapılmış, çalışılmış bir yelek modeli var. Yeleklerin kenarlarına farklı lastik modeli arayanlar için böyle bir modelin yapımını göstermek istiyorum sizlere bugün. Şişime ilmeklerimi attım. Çok şık duruyor gördüğünüz gibi. Bakın kenarı hem haroşa hem çok düzgün duruyor. Haroşadan sonra da fantazi lastik örgüye devam edilmiş. Ben de sizlerle bunun yapımını paylaşmak istedim. Şişime ilmeklerimi attım ve hemen örgüme başlıyorum. Kenar kısmındayım. Yeleğimizin şu kenar kısmının kurulumunu gösteriyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. üç ilmeğim düz olarak örülecek. Haroşa örgü bildiğiniz gibi ya düz ya da ters olarak e, oluşturuluyordu. Ben düz örgü olarak oluşturacağım haroşa örgümü. üç ilmeği, kenar ilmeğimi boşaldım. üç ilmeğimi düz ördüm. Sonraki örgüm fantazi lastik örgü bir düz ve bir ters olarak örülmüş. Fantazi lastiği yaparken arkadaki şişin üzerindeki arkadaki birite bakın tığımı şişimi geçirdim. İlmek dolamasını normalde alttan yukarı yaparken fantazi lastikte yukarıdan aşağı doğru ilmeğimi şişime doladım ve bir ilmek alıyorum. Ters örgüm öndeki biritten yapılıyor. Yine aynı şekilde yukarıdan aşağı doğru ipliğimi dolayıp şişimden çıkarttım. Bir düz ve bir ters oluyor ama ilmek dolamalarım farklı olduğu için buradaki gibi zikzaklı, yani fantazi lastik örgü modeli meydana geliyor. İplik dolamalarından meydana gelen değişiklikten dolayı görüntüsü de farklılaşıyor. Arkadaki birit üstten alta doğru ipliğimi doladım. Öndeki birit Bu şekilde şişimde kalan diğer ilmeklerimi fantazi lastik örgü örerek devam ettiriyorum. İlk sıramı tamamladım. Arka yüze geçtim. Arka yüzde de gene aynı şekilde ilk kenar ilmeğimi aldım. Ters olan ilmeğimi ters, yani öndeki biritten alıyorum. Üstten arkaya doğru ipliğimi doluyorum ve bir ilmek alıyorum. İpliğimi arkaya aldım. Düz olan ilmeğimi gene arkadaki birite batarak şişimi üstten alta doğru ipliğimi doladım. Bu örgüde alttan yukarı doğru doladığım zaman buradaki gibi zikzaklı bir görüntü elde edemezsiniz. Bu görüntüyü elde etmek isterse, istiyorsanız ilmek atımlarına dikkat edeceksiniz. Sondaki o dört ilmeğim kalana kadar düz ve tersleri bu şekilde örüyorum. Lastikler biliyorsunuz ki örgülerimizin kenar ve en önemli kısımlarını oluşturmakta. Ne kadar düzgün lastik örerseniz daha çok dikkat çeker e, yapmış olduğunuz örgüleriniz. Bugün de böyle farklı bir lastik modelinin yapımını paylaşmak istedim sizler ile. Hem güzel duruyor hem de yapımı da son derece kolay, şık bir yelek lastik modeli. Son dört ilmeğime geldim. Şişimde son dört ilmeğim kaldı. İpliğimi arkaya alıyorum. Dediğim gibi ben e, haroşa örgüyü düz örgü örerek oluşturuyordum. Son dört ilmeğimi de düz örüyorum.
Ön yüzdeyim. Bakın kenardayım. Şu yeleğimizin haroşanın kenarı şöyle düz görünümlü olarak çalışılmış. Ben de o yüzden kenardaki ilk başlangıçtaki ilmeğimi örmeden alıyordum. Bakın ipliğim ön yüzde, şişimi arkaya verdim. İpliğim üstte kalıyor. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve ipliğimi aradan arkaya geçirdim. Kenarın düzgün oluşması için bu kenardaki ilmek atımına dikkat edeceksiniz. İlk kenar ilmeğimi aldım. Geri kalan üç ilmeğimi, o haroşa, üç ilmeklik haroşa örgümü örüyorum. Haroşanın kenarında hemen fantazi lastiğime başlıyordum. Yine aynı şekilde bir düz ve bir ters yaparak tersi öndeki biritten alıyorum. Düzü de şişimin üzerindeki arka biriti örerek oluşturuyordum. Geri kalan ilmeklerimi devam ettiriyorum aynı şekilde. Arka yüzde son dört ilmeğim kalana kadar aynı şekilde örüyorum. Örgüm artık belirginleşmeye başladı. Son dört ilmeğim gene, bunları da haroşa örgü olarak örüyorum. Kenarı bir kez daha göstermek istedim sizlere. Bakın kenardaki ilmeğimi örgümün buradaki gibi düzgün kenar olarak devam ettirmek istiyorsanız kenar ilmeğimi Şişimi ipliğimin altına aldım ve kenardaki ilk başlangıçtaki ilmeğimi örmeden şişimi aktardım. İpliğimi iki şişin arasından önden arkaya geçirdim. Ve örgüme devam ediyorum. İlk üç ilmeğim haroşaydı. Sonrasını modeli örerek devam ettiriyorum. Lastiğimizi biraz daha büyüttüm, daha net anlaşılsın diye bakın. Çok güzel bir lastik örgü modeli. Hem kenarı haroşalı hem diğer geride kalan ilmekleri fantazi lastik örgü tekniğiyle örüldüğü için çok şık duruyor. Sizler elinizin e, örgü ayarına göre, ipliğinizin kalınlığına göre bu kenardaki ilmek sayısını üçe indirebilirsiniz. Daha kalın bir ipliğiniz varsa. E, alt yeleğin alt lastik kısmını tamamladıktan sonra yan kısımları içinde istediğiniz genişlikte beş ya da dört tane fantazi lastiği ayırdıktan sonra bakın buradan kenardaki haroşa örgü bir, iki, üç, dört ya da beş tane fantazi lastiği ayırdıktan sonra modelinizi kurup örgünüze devam edebilirsiniz. Arkadaşlar bugün e, sizlere farklı e, yeleklerinizde kullanabileceğiniz farklı bir lastik örgü modelinin yapımını gösterdim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız kanalıma katkıda bulunmuş olursunuz. E, daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.